Survivor ülkemizde son yıllara oldukça büyük damga vuran, hemen hemen yayınlandığı tüm sezonlarda reyting sıralamasında zirvede yer alan, kısacası büyük bir beğeniyle takip edilen yarışma programı. Öyle ki program takipçilerinin bir kısmı takım tutar gibi yarışmacı tutuyor ve tuttukları yarışmacıya S M S göndererek adada yarışmaya devam etmesini sağlıyorlar. Survivor, İngilizce survive yani hayatta kalmak sözcüğünden türetilmiş ve hayatta kalan anlamına gelen bir sözcük. Yarışmanın amacı ve şekli de nispeten bu. Zorlu ada koşullarına dayanarak ve oynanan yarışlarda ve parkurlarda başarılı olarak yarışmanın birincisi olmak. Adından da anlaşılacağı ve takipçilerin de iyi bildiği gibi Survivor yarışması yabancı bir ülkede ortaya çıkan ve ülkemize uyarlanan bir format. İşte biz de bu videomuzda size bu formatın dünyada ilk hangi ülkede ve nasıl ortaya çıktığını anlatacağız. Survivor formatı ilk olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında İngiliz televizyon yapım şirketi Planet yirmi dördün sahibi Charlie Parsons tarafından geliştirildi. Parsons ilk etapta bu formatı İngiliz T V kanallarında pazarlamaya çalıştı ancak pek de başarılı olamadı. Bu tarihten beş yıl sonra bir İsveç televizyonunda formatın yayınlanması ile ilgili olarak anlaşma yapıldı ve ilk kez bin dokuz yüz doksan yedi yılında piyasaya sürülen İsveç edisyonu televizyona dönüştürülen ilk Survivor yarışma programı oldu. Survivor'da yarışmacılar iki ayrı adada yiyecek, barınma gibi temel ihtiyaçlarını kendileri karşılamak zorunda. Programın zorluğu da tam olarak bundan kaynaklanıyor. Adada kalmaya devam edebilmek için eleme oyunlarından başarıyla ayrılmaları şart. Ödül için de kıyasıya bir rekabet amaçlanıyor ve elbette büyük ödülü yalnızca tek bir kişi kazanıyor. Böylelikle Survivor yani hayatta kalan olarak ilan ediliyor yarışmanın birincisi. Tüm dünyada yayınlanan Survivor'ın en önemli özelliği bütün ülkelerin versiyonlarında aynı şekilde tropik bir adada çekilmesi. Yani Survivor ancak ve ancak tropik bir adada hayatta kalma mücadelesini ele alıyor. Yarışma boyunca yarışmacıların ödül ve eleme oyunları için sert bir rekabet içinde olması da formatın olmazsa olmazlarından. Yarışmanın uzunluğu ülkeden ülkeye değişiklik gösteriyor. Yarışmanın ilk bölümünde takımlar halinde yarışılırken ikinci bölüme gelindiğinde ise adalar birleştiriliyor. Böylelikle önce takımları için yarışan yarışmacılar ikinci bölümle birlikte bireysel olarak yarışıyorlar. Her hafta mutlaka ada konseyi yapılarak tamamlanıyor ve elenecek kişi de yarışmacıların oylarıyla belirleniyor. Tabi bizim ülkemizde yayınlanan formatta eleme işinin içine izleyicilerin S M S'leri de giriyor. Yarışmacıların oylarıyla belirlenen ilk eleme adayından sonra S M S birincisi olan yarışmacıların belirledikleri eleme adaylarından en az S M S alan kişi yarışmadan eleniyor. İşte ülkemizde ve tüm dünyada ilgiyle izlenen Survivor böyle ortaya çıktı. Bir sonraki videomuzda sizlere Survivor'ın Türkiye'de nasıl başladığını anlatacağız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.